En başarılı kamera sistemlerinden biri mi? Siz karar verin. Şimdi aracın çevre görüş kamera sistemini aktif hale getiriyorum. Bakın şimdi buradan aracın kameralarını tek tek seçebiliyoruz. Arka, ön, yan, ön geniş açı, arka geniş açı, iki yan. Ama şimdi daha özel bir şey göstereceğim. 3D'yi aldığımızda bakın aracın etrafını böyle gördüğünüz gibi dolaşabiliyoruz. Bitti mi? Bitmedi. Bakın şimdi ön tarafa aracın farlarına dikkat edin. Selektör atıyorum. Bakın hemen orada aynısını görebiliyoruz. Farları kapatıyorum. Farlar kapanıyor. Açıyorum. Açılıyor. Arka tarafı çevireyim mesela. Bakın. Şu anda dörtlerimi açıyorum. Bakın aracın dörtleri de yanıyor. Yani yaptığınız bütün işlemleri bu grafiğe yansıtabiliyor. Bu BYD Seal U DM-i'ın çevre görüş kamera sistemi. Bu sistemi nasıl buldunuz? Yorumlara bekliyorum. Videoyu paylaşalım. Herkes bilgilensin. Beni takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.